Herkese merhabalar. Bugün alerji testinde bir şey çıkmadığı zaman neler aklımıza gelmeli? Alerji hastalığının olmadığını mı gösteriyor alerji testinin negatif çıkması? Bunları sizlerle ayrıntılı bir şekilde konuşmak istiyorum. Herkes alerji testinde şöyle düşünüyor. Alerji testi yaptırayım, hatta gideyim bir laboratuvarda testimi yaptırayım, neye alerjim olduğunu anlayayım diye düşünüyor. Ve alerji testinde bir şey çıkmadığı zaman da Allah Allah benim alerjik hastalığım var, testte bir şey çıkmadı, testte yanlışlık olmasın diye bu sefer de test yapılan kurumları sıkıştırmaya başlıyor. Şunu unutmayalım. Alerji testi tek başına teşhis koydurmaz. Önemli olan klinik belirtilerdir. Klinik belirtilerle birlikte hangi alerji testinin yapılacağını karar vermek gerekiyor. Çünkü alerjik hastalıklar farklı farklı mekanizmalarla ortaya çıkıyor. Örneğin bir e, astım, alerjik nezle. Bu daha çok immünoglobulin E'ye bağlı tip bir mekanizma ile ortaya çıktığı için testlerde çıkar eğer alerjiniz varsa. Ancak astımın, alerjik nezlenin alerjik olmayan formları da var. O farklı mekanizmalarla olduğu için klinik belirtiler varsa, testiniz negatifse astımınız, alerjik nezleniz olmadığı anlamına gelmez. Alerjik olmayan formda olan bir durumunuz olabileceği aklımıza gelmeli. Alerji testinde diyelim ki polenlere alerjiniz var ama polen mevsiminde şikayetiniz yok. Bu da sizin polen alerjisi olduğunuzu göstermez. Polene karşı hassasiyeti gösterir. Yani yapılan, deriden yapılan, kandan yapılan normal alerji testleri sadece hassasiyetinizi gösterir. Hassasiyet olması illa alerji olduğunuzu göstermez. Belirti vermiyorsa, yumurtaya alerjiniz çıktı ama yumurta yiyorum bir şey olmuyor. O zaman demek ki yumurtaya alerjiniz yok, hassasiyetiniz var demektir. Bunun alerji uzmanları tarafından değerlendirilmesi bu sebepten dolayı çok önemli. Bakıyorsunuz kakada sümük var, kan var. E bunun zaten alerji testi çıkmaz ki. Cilt belirtisi olmayan, kakada sümük olan, kan olan besin alerjilerinde testte, alerji testinde bir şey çıkmaz. Çünkü bunlar non-I G E mekanizmasıyla olduğu için alerji testleri sonuç vermez. İster kandan yaptır, ister ciltten yaptır sonuç vermez. Yani çıkmaması sizin alerji olmadığı anlamına gelmez. Diyor ki aile, bak alerji testinde gıdalara karşı alerji çıkmadı, ben niye diyet yapıyorum? Onun teşhisi eğer çıkmamışsa, gizli alerjinin belirtileri varsa, genelde bağırsak tepkili olanlardan oluyor. Bunu deneyerek problem yaratanları en az üç ay diyet yapmanız gerekiyor. Çünkü biz buna non-I G E besin alerjisi diyoruz. Bazen de besin alerjisi değil de besin reaksiyonları olabilir. Bakıyorsunuz laktoz intoleransı var. E, bağırsaktaki enzim eksikliğine var. E, biz alerji testlerinde laktoz intoleransına bakıyor muyuz? Bakmıyoruz. E, o zaman çıkmaz yine. Yani onun laktoz intoleransı için alerji testi yapılmıyor. Onun için onun testi başka. Bazen de besinlere karşı duyarlılık, yani bağırsak geçirgenliğine bağlı bazı besinlere immünoglobulin G yüksek oluyor. Buna bağlı da alerjik reaksiyon, buna bağlı da besin reaksiyonlarının belirtisi olabilir. E şimdi bu alerji testinde çıkmaz ki. Bunun testi başka besinlere karşı immünoglobulin G'ye bakıp bunlardan immün kompleks oluşturabilenleri diyete almak gerekiyor. Sadece buna göre de diyet yapmak yanlış olur.
Bunun dışında bazen de temasa bağlı alerjiler olur. Temasa bağlı alerjiler veya metallere bağlı alerjiler kan testinde çıkmaz ki. Bunları daha çok yama testiyle yapıyoruz. Tabii ki farklı mekanizmayla yapılan kan testleri de çıkabiliyor, doğru, ama daha çok bunun teşhisi yama testiyle, yani sırta peş testi dediğimiz yama testiyle yapılıyor ve iki gün kalıyor ve iki günden sonra oradaki kabarıklara göre değerlendiriliyor. Ve ilaç alerjileri normal alerji testinde çıkmaz. Bunlar bazofil aktivasyon testiyle çıkar. E siz şimdi alerji testinde ilaç alerjisi çıkmadı. E zaten bakmadık ki çıksın. Yani onun için burada alerji testinde ilaçlara karşı boş boşuna test yaptırmaya gerek yok. Bunun testi kandan ayrı bir testtir veya ciltten ayrı bir testtir. Normal testlerde çıkmaz. Sonuç olarak sadece alerji testine göre kendiniz yaptırarak teşhis koymaya kalkarsanız yanılırsınız. Alerji hastalığının klinik belirtilerine göre hangi testin yapılması gerektiğinin alerji uzmanı tarafından belirlenmesi, buna göre test yapılıp testin de yorumlanması gerekiyor. Testi kendiniz yorumlamaya çalışırsanız boşu boşuna diyetler, boşu boşuna kaçınmalar yapmış olursunuz. Tedaviniz de yanlış olur. Sonuç olarak sadece alerji testi tek başına yeterli değil, klinik belirtilerle alerji uzmanının değerlendirilmesi faydalı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımızı takip edip bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Alerji Doktoru Instagram sayfamızı, Alerji Doktoru TikTok sayfamızı takip ederseniz sevinirim. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.